Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrah. Bugün karşınızda bir oyun videosuyla değil de bir çekiliş videosuyla, bir duyuruyla beraberim. Bugün yılbaşına özel bir çekiliş yapmak istedik ve bunun için Eskişehir Deep Center'a geldik. Peki neden bu çekilişi yapıyoruz? Hemen size şöyle kısaca özetleyeyim. Biliyorsunuz ki YouTube'da pek çok kanal 1000 aboneye özel, 10.000 aboneye özel, efendime söyleyeyim 1 milyon aboneye özel böyle hediyeler dağıtıyor. Fakat biz siz sevgili abonelerimizi, siz sevgili dostlarımızı aileden biri gördüğümüz için, birer sayı değil de aileden biri gördüğümüz için böyle yılbaşına özel küçük bir hediye dağıtmak istedik. Çam sakızı çorba, çoban armağanı. İşte böyle bir de konuşamama sorunlarım var benim. Bunları da aşacağız inşallah. Şimdi hediyelerimiz neler? Sırasıyla geldiğimizde şöyle baktığımızda acayip güzel, mekanik, güzel bir oyuncu klavyesi vereceğim bir kişiye. Bir kişiye şu görmüş olduğunuz oyuncu kulaklığını vereceğim yine Efortech'in. Sonra bir şanslı kullanıcımıza da, abonemize de bu görmüş olduğunuz gaming mouse'u vereceğiz. Ve son olarak oyuncu ekipmanlar arasında bir kişiye de oyun vereceğiz. Ama bunlarla da bitirmiyoruz. Diğer kanallar gibi böyle işte 2 tane oyun, 3 tane oyun, bir tane klavye değil. 3 kişiye bizim kanalımızın logosu olan güzel bir kupayı vereceğiz. Bununla artık çay içersiniz, çorba içersiniz, her şeyi içebilirsiniz. 3 kişiye de bu görmüş olduğunuz gene kanal logomuzun olan tişörtü vereceğiz. Peki bu hediyeleri kazanmak için neler yapacağız? Öncelikle videoyu beğenip kanala abone oluyoruz. Abone olduktan sonra videoyu sosyal medya hesaplarınızda herkese açık şekilde paylaşacaksınız arkadaşlar. Bunu neden söylüyorum? Paylaştığınız bu linkleri eğer çekilişte çıkarsanız görebilmemiz çok önemli. O yüzden herkese açık şekilde paylaşmaya dikkat edin. Daha sonrasında videonun açıklama kısmında bulunan katılım formunu, kısa katılım formunu doldurduktan sonra sadece bekleyeceksiniz. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Çekiliş sonuçları yılbaşı akşamı canlı olarak gene kanalımızdan duyurulacak ve kazanan arkadaşlardan adres bilgileri istenecek mail yoluyla. Başka herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Videoyu beğenin, kanala abone olun, videoyu paylaşın ve formu doldurun. Bu kadar basit. Şimdiden çekilişe katılan herkese başarılar diliyorum. Umarım şans sizden yana olur ve bu güzel ödülleri kazanma şansını yakalarsınız. Gönül isterdi ki herkese bir şeyler gönderelim ama biliyorsunuz ki bizim de durumlarımız sınırlı, kısıtlı. O yüzden yapabileceğimiz şimdilik bu kadar. Ama bu bir son değil. İlla ki önümüzdeki günlerde yeni çekilişler, yeni sürprizler olacak. Bizi takip etmeyi unutmayın ve takipte kalarak bu hediyeleri kazanma şansını yakalayabilirsiniz. Ayrıca bize bu çekilişte destekte bulunan Eskişehir Deep Center'a da sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu mağazanın da bilgisini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Gidin, ziyaret edin, alışveriş yapın. Selamımızı söyleyin, indirimler kazanın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi seyirler.